Değerli izleyenler, İzmir Karabağlar'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere ve Karabağlar'da bulunan MODESEV Mobilya'nın konuğu olduk. Yanımızda markamızın yöneticileri bulunmakta, Haşim Bey ve Hüseyin Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. O halde öncelikle sizi biraz yakından tanıyalım efendim.
Ee, ben Hüseyin Alan, burada e, babam Haşim Bey ile beraber İzmir Karabağlar'da mobilya sektörünün içinde toptan ve perakende satış hizmeti vermekteyiz. Ee, tabii babam Haşim Bey bin dokuz yüz seksenlerden bu yana piyasanın ve sektörün içinde olduğu için o bizden daha tecrübeli. Ee, iki bin on dokuz yılından bu yana MODESEV markası adı altında burada hizmet veriyoruz. Ee, tüm ev mobilyaları mevcuttur, e, bünyemizde. Yemek odasından yatak odasına, bahçe mobilyasından bebek odasına kadar birçok mobilya ürünlerimiz mevcuttur. Ağırlıklı olarak Ege bölgesine hizmet vermekteyiz. Ee, Aydın, Denizli, Bodrum, Muğla, Marmaris. iki bin yirmi üçte ilk defa yurt dışına açıldık. Hı hı. Yurt dışına satışlarımız başladı. Şu anda iyi gidiyor, memnunuz. Umarım çok daha iyi olur.
Diliyoruz ki efendim. E, Haşim Bey, sizleri biraz yakından tanımak istiyorum ve sonrasında burada bir günümüz nasıl geçiyor detaylarını izleyenlerimize paylaşalım isterim.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi tabii sabahleyin geliyoruz işimizin başına. Ee, sevkiyatçı arkadaşlarımız var. İşte üretimde arkadaşlarımız var. İşimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Düzgün ürünler yapıyoruz. Düzgün ürünlerin, iyi ürünlerin bayiliklerini yapıyoruz. Tüm Ege'ye Hüseyin Bey'in dediği gibi e, hizmetimiz var. Bu şekilde devam ediyor. Mutluyuz.
Peki MODESEV ürünlerinin tedariğini nereden gerçekleştiriyor?
Şimdi kendi ürettiğimiz ürünler var. Ahşap gruplarını kendimiz üretiyoruz. E, yatak odasıdır, dolaplardır. Ama ağırlık olarak da Kayseri'deki firmaların bayiliğini yapıyoruz biz burada. Genç odaları olsun, bahçe mobilyaları olsun. Ağırlık Kayseri ile çalışıyoruz. Kayseri'deki fabrikaların bayiliğini yapıyoruz bu bölgede.
E, ürünlerimizin kalitesi elbette bu noktada önem arz ediyor değil mi Hüseyin Bey?
Kesinlikle, çünkü fiyatlar da malum, e, istemeden de olsa arttığı için müşterilerimiz genelde fiyat odaklı, e, konuya bakıyorlar. Bu durumda mobilya ürünlerinin kaliteli olması tüketici açısından çok önemli. Çünkü bizim için önemli olan en önemli faktör, e, kazançtan da öte müşterimizin memnun kalması. Zaten, e, müşterimiz memnun kaldığı zaman kazanç arkasından gelecektir. E, müşterilerimizi memnun etmek, e, ürünlerden, e, olumlu dönüş almak en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Bunu da şu anda, e, sağlayabildiğimizi düşünüyoruz.
E, yurt dışı ayağından bahsetmiştiniz. E, buraya ürünlerimizin teslimi, tedariği nasıl gerçekleşiyor peki?
Şimdi yurt dışında e, bayilerimiz var. E, bizi ziyarete gelirler ya da telefonla şey yaparlar. Burada ürünlerini seçerler. Biz üretiriz. Özel ürünleri de var. Ondan sonra buradan e, tırla sevkiyatlarını yaparız.
Ee, peki pazara bakacak olursak yalnız değiliz. Birçok rakibimiz var. Ee, niçin rağbet görüyoruz? Niçin dikkat çekiyor, çekiyoruz, tercih ediliyoruz?
Hizmetimizi satıyoruz diyebiliriz. Çünkü dediğiniz gibi sektörde çok e, paydaş var. Umarım herkesin istediği gibi olur. Sektördeki tüm paydaşlarımızın her şey istediği gibi olur. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. E, Müşterilerimiz bizi şu sebepten dolayı tercih etmeliler diye düşünüyorum. En kaliteli ürünleri, ana faaliyet konumuz toptan olduğu için en kaliteli ürünleri en makul fiyatlara biz müşterilerimize sunuyoruz. Ve e, ürünlerimizin gerçekten birinci sınıf kaliteli olduğunu e, düşünüyoruz. Zaten öyle ve bütün ürünlerimizin arkasındayız.
Peki izleyenlerimize mobilya seçimi konusunda dikkat edilecek püf noktalardan e, birkaç demeç e, aktarmak gerekirse nelere dikkat etmeliler?
Şimdi tabii ki e, şimdi bir defa e, ürünleri e, kaliteli tercih ediyor müşteriler. Kaliteli istiyorlar. E, müşterilerimiz de biz de onlara yatkın, örneğin koltuk takımında kumaş kartellerimiz var. İstediği renkleri yapıyoruz. Yani müşterimizin istediğine göre hareket ediyoruz ama kaliteli bir şekilde tabii ki.
Peki kamera arkasındaki biraz ekibimizden bahsedelim istiyorum. Burada kaç kişiyle birlikte çalışıyoruz?
Burada şu anda beş altı tane çalışan arkadaşlarımız mevcuttur. Bu arkadaşlarımız bize ürün taşımasında ve ürün montajlarında yardımcı oluyorlar. Bizim öncelikli hedeflerimizden bir tanesi tüketiciye ürünü direkt biz ulaştırıyoruz. Çünkü kendi ürünümüzü çok daha iyi tanıdığımız için ve ürünün zarar görmemesi adına bayilerimizin ve müşterilerimizin ürünlerine teslim edip birebir biz diyaloğa girdiğimiz zaman çok daha müşterilerimiz memnun kalıyorlar bu anlamda.
E, bu hususta da özellikle dikkat edilmeli, e, edilmesi gerektiğini paylaşıyoruz sanıyorum, değil mi? Ürün e, teslimat aşamasında özellikle.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü mobilya ürünleri çok hassas ürünler. Bunların çok iyi bir şekilde paketlenip ambalajlanması hem bizler için önemli hem müşterilerimiz için önemli. Bunu başardığımızı düşünüyorum.
Peki e, sonrasında ilerleyen dönemlere yönelik hedef projelerimizden biraz bahsetmek gerekirse bir ayağımız yurt dışında artık.
Tabii daha şimdi Avrupa'ya daha ziyade ağırlık verdik. Tabii dünyanın diğer ülkelerine de vereceğiz. Fuarlara gidiyoruz, fuarlara katılıyoruz. İstanbul Fuarı olsun, İzmir Fuarı olsun katılacağız bu sene de tekrardan inşallah. O şekilde hizmet veriyor. Orada tanışıyoruz. Takdir edersiniz ki fuarlarda bütün dünyanın her yerinden geliyorlar. Onu bir sene boyunca dolaşsanız göremezsiniz onları. Bu şekilde hizmetlerimiz devam edecek. İşimizi daha da büyüteceğiz inşallah.
Diliyoruz ki efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyoruz. Toparlamak gerekirse son olarak buradan izleyenlerimize neler aktarmak istersiniz?
Ee, çok teşekkür ederim sizler de buraya geldiğiniz için ve izleyenler de bizi izlediği için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi mobilya e, çok geniş bir ürün grubu. Çok e, büyük paydaşlar var sektörde. Müşterilerimiz eğer olur da İzmir'de bizi müsait bir zamanlarında ziyaret ederlerse E, canlı canlı bizleri tanırlarsa ve görürlerse akıllarında hiçbir soru işareti kalmayacağını düşünüyorum.
Peki Haşim Bey, sizlerden de son sözlerinizi rica ediyorum.
Efendim size çok teşekkür ederiz bu fırsatı bizlere sunduğunuz için. E, işimizi iyi yapıyoruz ve bizleri insanların tanımasını istiyoruz. Birebir diyaloglarımız olsun istiyoruz. Bizleri gelsinler, çayımızı kahvemizi içsinler, e, teşhir salonlarımızı gezsinler. üç bin e, metrekare teşhir salonumuz var. Buyursunlar, bütün A'dan Z'ye bir evde Hüseyin Bey'in dediği gibi bahçe mobilyasını da tutun, ev mobilyası, tüm mobilyalar mevcuttur.
Yalnızca İzmir içerisinde değil, tüm Türkiye'de akabinde ürün e, sevkiyatını gerçekleştiriyoruz.
Ke- kesinlikle o rahatlıkla sevk yapabiliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Her zaman diyoruz. Evet değerli izleyenler, İzmir Karabağlar'da bulunan MODESEV Mobilya'nın konuğuyduk. Haşim Bey ve Hüseyin Bey ile birlikte sektörü değerlendirdik. Söz merkezde.